Ee, Biz yedi aydır burada e, faaliyetteyiz. E, Total olarak devam ediyoruz. Firma değişikliği yapmadık. E, İşletme tamamıyla Yücelen Petrol'e ait. E, Bu süreçte altı yedi aylık zarfta e, memleketimizde yaşayan insanlar bize fazlasıyla e, sahip çıktılar. E, İşlerimizde ciddi bir artış var. Öncelikle hemşehrilerimize bize verdikleri destekten ötürü çok teşekkür ediyoruz. E, Son günlerde yaşadığımız olan e, salgından ötürü de e, çok büyük üzüntü duyuyoruz. E, Giderek de bu sayının artması bizi üzüyor. Ama biz de kendimizi önce koruyacağız ki diğer insanları korumak adına personelimize gerekli önlemleri aldırmaya çalışıyoruz. E, İlk başta işte e, eldiven uygulamasını gerçekleştirdik. Maske uygulamasını gerçekleştirdik. E, temizlik faaliyetlerimizi daha fazla yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla arttırmaya çalışıyoruz. Gelen müşterimizin rahat etmesi için ve buraya gelirken huzurla, refahla gelmesi için buradaki en güzel hizmeti vermeye çalışıyoruz. İnşallah burada yaşayan insanlarımız, hemşerilerimiz hizmetten memnunlardır. Ee, Bize verdikleri katkıdan dolayı da tekrar tekrar e, bütün müşterilerimize, hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, Anamur'umuzda herhangi bir vaka olmaması bizim için çok sevindirici. Ama vaka yok diye de kesinlikle tedbiri elden bırakmayacağız. E, Her türlü tedbiri e, Yücelen Grup olarak biz almaya devam edeceğiz. İnşallah en kısa sürede de bu vakadan hep birlikte kurtulmuş oluruz. Bu vaka sonlanmış olur. Anamur, Anamur'umuz ve Mersin'imiz adına ve Türkiye'miz adına dileyeceğimiz en güzel dilek şu an herhalde bu olur. Çok teşekkür ediyorum.